Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Anıl Bey iyi akşamlar.
İyi akşamlar Harun Bey.
İstanbul Tuzla'da şu anda hava nasıl?
İstanbul Tuzla'da şu an hava oldukça rüzgarlı. Hava çok serinlemiş durumda.
Sıkı giyinmek gerekiyor sanırım.
Oldukça montsuz dışarı çıkmayı önermiyoruz. Gerçekten çok soğudu.
Yağmur, yağmur oldu mu bugün?
Yok, bugün yağmur yağmadı. Hava gayet açıktı.
Yağmur yağacak gibi bir hava var mı yarın için mesela ya da bu gece yarısı?
Yani yağmur yağma ihtimali var. Evet, hava kapanmaya başladı şu an için.
on beş günlük bir analiz yapmak gerekirse on beş gün önceye göre hava sıcaklığı arttı mı, aynı mı? Yoksa soğudu mu?
on beş gün önce hava daha sıcaktı. Şu an daha serin diyebilirim.
Anladım. Yurt geneli bu şekilde zaten. E, teşekkür ederim Anıl Bey. İyi akşamlar dilerim.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Rica ederim. İstanbul Tuzla'ya baktığımız zaman en düşük sıcaklık on üç derece, en yüksekte on altı derece gözüküyor önümüzdeki üç gün boyunca. Hatta önümüzdeki dokuz saat boyunca. Nem oranı yüzde seksen beş ila doksan arasında oynayacak gece boyu. E, kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.